Ne yapıyorsun? Bırak! Tamam! Niye getirdiniz beni buraya?
Savaş alanında oyun olmaz öğretmek için.
Mösyö, yemin ederim ben size oyun oynadım.
Hiç bana yalan atmayın. Karınızı atölyeye götürmek için bana oyun oynadınız. Lakin bir şey unuttunuz. Ben sizin babanıza ya da Aziz Payidar'a benzemem. Bana oyun oynadınızsa bedel ödersiniz.
Ne demek istiyorsunuz?
Savaş meydandasınız diyelim. Bir bombanın pimini çektiniz. Yanlışlıkla. Ne olur? Bum. Parçalarsınız.
Mösyö, samimiyetime inanın, yemin ederim. Ben size oyun falan oynamadım. Sadece beklemediğim şeyler oldu. Dilruba bana silah çekti, beni öldürmeye çalıştı.
Çok üzücü. Hı. Ben bu beni ne kadar ilgilendiriyor bir düşüneyim. Hiç ilgilendirmiyor. Bana oyun oynadın, borcunu öde.
Ben o hisseleri size veremem. O hisseler benim karımı geri alabilmek için elimdeki tek kozum. Cezam neyse razıyım. İsterseniz beni şuracıkta vurun öldürün. Ama o hisseleri veremem.
Duydum François kendi hür iradesiyle nasıl bir ceza istediğini söyledi. Bize de ona saygı duymak düşer. Yok.
Siz vurulmak, öldürülmek benim umurumda mı sanıyorsunuz? Dilrubasız hayatın zaten benim için hiçbir manası yok. Bedeli neyse ödemeye razıyım.
Şimdi. Seni bu da silahla vuracağız zannettim. <laughs>
Vurmayacak mısınız?
O kadar kolay değil.
Ne yapacaksınız?
Götürün bunu.
Monsieur ne yapacaksınız? Monsieur! Monsieur ne yapacaksınız? Monsieur ne yapacaksınız söyleyin. Monsieur! Dilruba! Dilruba buradasın biliyorum, kapıyı aç!
Aziz ne oluyor?
Sen burada bekle.
Dilruba! Açın kapıyı!
Sıkıldım.
İçeride kilitli olduğunuzu biliyorum.
Adem.
Burada mı saklıyorsun onu? Çiftliğe de gitmemişsiniz, birlikte mi geçirdiniz geceyi?
Adem saçmalama.
Dilruba! Nereye gidersen bulacağım seni.
Adem burada değil Dilruba.
Nereye gitti karım?
Adem Dilruba seni bulamayacağım bir yere gitti.
Nereye sakladın karımı? Söyleyeceksin karımın yerine.
Kes artık.
Aziz, o benim karım. Nikahlı karım.
Aziz ne yapacaksın? Melike Adem Dilruba'nın peşini bırakmayacak.
Kararımı verdim.
Monsieur. Monsieur lütfen bana yardım etmeniz lazım. Yalvarıyorum.
Siz neden buraya geldiniz anlamıyorum ben.
Monsieur karım şehri terk etti. Dünyanın öbür ucuna da gitmiş olsa onu bulmam lazım lütfen.
Gidin o zaman bulun karınızı, ben ne yapabilirim?
Monsieur. Aziz onu şehirden kaçırdı. Kimse bana yardım etmiyor. Bir tek Dilruba, siz bulabilirsiniz. Lütfen.
Tabii evet ben bulabilirim fakat neden bulayım anlamadım.
Hisseler.
No, no, istemem hisse.
Atölye istemiyor musunuz?
Atölyeyle ilgilenmiyorum sizin gibi. Bu konuşma bitmişti burada, gidebilirsiniz. Askerler!
Monsieur lütfen. Monsieur karımı bulmaya yardım edin lütfen.
Monsieur.
Monsieur. Monsieur lütfen karımı bulmaya yardım edin.
Monsieur lütfen dışarı çıkın.
Monsieur. Monsieur lütfen. Bırak. Monsieur.
Adem. Ne işin var senin burada?
Dilruba nerede söyleyeceksin bana.
Bizi mi öldüreceksin?
Yok. Bu defa kendimi öldüreceğim.
Adem bırak şu silahı.
Dilruba nerede söyleyeceksin bana.
Adem bırak dedim. Adem!
Bak bu silahta tek kurşun var. Her sorduğumda bir yere sıkacağım. Belki de sen söylemeden ölmüş olurum ha Aziz.
Adem bırak şu silahı.
Bırakmayacağım.
Adem Allah aşkına yapma.
Adem bırak dedim.
Dilruba nerede? Sen kaçırdın onu benden. Yerini sen biliyorsun.
Adem! Adem yapma! Adem! Adem bırak dedim!
Dilruba nerede söyleyeceksin bana. Bak bu silah bir daha patlarsa sorumluluk senindir Aziz.
Tamam, tamam yardım edeceğim. Allah'ın belası bırak şu silahı.
Dilruba'nın yerini söyleyeceksin bana. Ya karımın yerini öğreneceğim bugün ya da burada öleceğim Aziz.
Adem!
Adem!
Adem! Adem! Adem! Adem! Adem! Adem! Tamam. Tamam, tamam geçti tamam Adem. Adem!
Korktuğumuz başımıza geldi Maksude. Bu musibet hastalık yine nüksetti herhalde.
Dur bakalım hala. İçimizi karartmayalım hemen. Belki başka bir şeydir.
Ben bilmem mi? Hani bütün çocukluğu böyle geçti. Ha, ben Adem'e baktım hep böyle hastayken.
Adem'in hastalığı ne ki?
Hekimler de bilemedi çocuğum. Ne olduysa o kuyuya düştükten sonra oldu. Senelerce ne zaman üzülse, korksa hep aynı şey oldu. Böyle yatak döşek yatıyordu evladım. Gözünü açamıyordu. Yemeden içmeden kesiliyordu. İğne ipliğe dönmüştü. Sonra bu musibet hastalık bir anda bitti. Bilmiyorum belki 10 senedir hiç olmamıştı. Ah be Adem. Mahvettin çocuğum kendini. Mahvettin.
Baba.
Galip ne dedi hekim?
Bilmiyorum abla. Bilmiyorlar ne diyecek. Rahatsızlığı asabi diyor, gene müsekkin verdi.
Asabi.
Adem. Adem beni işitiyor musun? Sana çok kızdım biliyorsun. Seni evden kovdum. Çünkü beni delirttin. Öfkem hiç geçmeyecek zannettim. Ama arkanı dönüp gidince öfkem de uçup gitti. Dön diyemedim. Çünkü gurur. Yere batasıca gurur. Dur desem, evladım desem belki aklım başından gitmeyecekti. Ben seni yalnız bıraktım. Ben seni uzaklaştırdıkça sen hırçınlaştın. Belki arkamda dursam. Adem, aç gözlerini evladım. Bir kere olsun aç.